Mehmetciğim merhaba.
Merhaba hocam.
Ee, ben e, uzmanınız Hasan Sezen. Bize gelmeden evvel nerelere gittiniz e, ve sıkıntınız nedir?
Hocam size gelmeden önce e, belimde rahatsızlığımdan dolayı hastanelere gittim. Hastanede bana e, bel fıtığı teşhisi konuldu. E, başka yerlere de gittim ama e, herhangi bir e, tedavi sonuç vermedi. Sizin yanınıza gelirken zaten e, iki kişinin beni taşıması vasıtasıyla yanınıza gelebildim. E, çok şükür ilk geldiğim günden, e, ilk seansımdan sonra te- faydasını görmeye başladım. Şu an üçüncü seansım ve gayet iyiyim. Yürüyebiliyorum, rahat rahat gezebiliyorum arkadaşlarımla. Ve kendimi gayet iyi hissediyorum. Ve e, bunu izleyecek olan arkadaşlara da e, kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü e, ameliyat, e, genelde doktorlar ameliyat diyorlar. Ve ameliyat olan arkadaşlar da pek e, faydasını gördüğünü e, görmedim. Yani fayda, fayda ettiğini görmedim. O yüzden manuel terapiyi tavsiye ediyorum.
Evet, e, biz burada manuel terapi, fizyoterapi, e, tıbbi masör e, uzmanlarımızla beraber e, çalışıyoruz tabii ki. Bunun haricinde Ankara'da da yerimiz var ama e, burası İstanbul. İstanbul halkı için e, bu videoyu yayınlıyoruz. Bu videoyu yayınlamamızı, yayınlamamıza müsaadeniz var mı?
Tabii tabii hocam.
Peki, çok teşekkür ederim.
Tabii tabii paylaşın ki insanlar görsünler, faydalansınlar yani. Çünkü e, çok sıkıntılı bir durum.
Çok teşekkür ederim.
Bu bel ağrısı, fıtık ağrısı çok kötü, çeken, çeken bilir. O yüzden e, gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum size yani.
Evet, çok teşekkür ederim. Evet, size bel fıtığının haricinde hiç e, ameliyat önerildi mi?
Rica ederim. Tabii tabii hocam. Bize zaten e, M R'ım çekildikten sonra, e, fıtık görüldükten sonra hemen bana şey dediler zaten e, ameliyat olman gerekiyor dediler. Alternatifi yok, ameliyat olman gerekiyor dediler.
Evet.
Ama işte e, ameliyat, e, ameliyatın da birçok insanda fayda etmediğini çevremizden gördük. Hatta birçok arkadaşımız, eş dostumuz ameliyat olma, ameliyat daha sıkıntılıdır ve bunu gözle de görülür bir şekilde de sonuçlarını gördük. Yani ameliyat olup da e, sağlığına kavuşmayan birçok insan gördük. O yüzden ameliyata yanaşmadım. E, araştırmanın sonucu size ulaştım ve çok şükür şu an kendimi gayet iyi hissediyorum.
Evet, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz, e, güveninizden dolayı.
Rica ederim hocam.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim hocam.